Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şenol Hoca'dan flash açıklamalar geldi. Eyvah eyvah dedim açıklamalarında. Çünkü gene sakatlıkları kendisi açıkladı. Tahmin ettiğim gibi, sizlerle konuştuğum gibi bir problem var. Sakatlıklarla alakalı ciddi sıkıntılar var. Nwakaeme'nin sakatlığı yeniden nüksetmiş olabilir. Burada açıklama bekliyoruz. Biz bu oyuncuları merak ediyoruz dedim. Takımdaki asıl problemin ne olduğunu sizlere söylemiştim. Şenol Hoca aynı söylemde bulundu bugün. Benim gör, öngörümü söyledi. Ve e, takımdaki son durum neler? Bütün bunları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla. Uzun bir video olmaması için konuşmanın bazı bölümlerini alacağım. Bazı bölümlerini akşama bırakacağım. Onu söyleyeyim. Sakatlık bölümünü konuşacağım. Takımın içerisini konuşacağım. Neleri doğru, neleri yanlış yapıyoruz, bunları konuşacağım. Diğer detaylarımız var. Onları da akşama bırakacağım arkadaşlar. Çünkü Şenol Hoca'dan flash açıklamalar var. Şimdi e, tabii Trabzonspor takımımızın kötü gidişatın yanında bir de sakatlık gidişatı var. Nükseden sakatlıklar var. E, iyileşemeyen oyuncular var. Geciken sakatlıklar var. Ve burada da yük gene Şenol Hoca'da. Bugün basın toplantısı gerçekleşiyor. Ve buradaki sakat oyuncuları gene Şenol Hoca açıklıyor. Bakın ben tekrar söylüyorum. Hoca her şeyi yapamaz. Bir kulübün teknik direktörü mü, sportif direktörü mü bütün yükü üzerine almış yürüyor. Hepsini çıktı yürüyor. Nwakaeme sakatlandı. Niye sakatlandı Nwakaeme? Sordunuz mu? Nwakaeme niye tekrar sakatlandı? Erken döndürülüyor. Oyuncunun gel- tedavisinde problem olduğu için sakatlanıyor. Bak ben e, kimsenin günahını almak istemem ama Nwakaeme kulübede dinlendiriliyor. Oynatılmadan üç iki gün sonraki antrenmana çıkmıyorsa burada yüklenmeye bağlı bir sakatlık olduğunun altını çiziyorum. Niye? Çünkü oyuncu oynamadan tekrar sakatlanıyorsa bu oyuncu demek ki tamamen iyileşmeden sahaya sürülüyor. Bir acele, bir panik havası, doğru kararlar verilemediğini görüyorum ve burada Nwakaeme'nin bir sakatlığı var. Ve Nwakaeme'nin milli maçtan sonra gelebilir dedi Şenol Hoca. Nwakaeme'nin sakatlığı nüksetti arkadaşlar. Yırtık. Nwakaeme gibi bir adamı bir kez daha yırtarsan adalesini toplaması zor olur abi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hatalar zinciri. Tabii ee, burada şöyle de bir sakatlığımız var. Pedro'nun da maalesef gene kas yırtığı diyebileceğimiz, zedelemesi diyor ama kas yırtığı diyebileceğimiz bir sakatlık var. Hatay maçında oynayamayacak Pedro. Şimdi Hatay maçında Pedro oynayamayacak ve burada e, Pedro'nun da bir sakatlık durumu var. Bu da bizi maalesef üzen taraflardan bir tanesi. Pedro'nun da sakatlığı var. Savic'in sakatlık durumu hani e, Bekleniyor dedi. Büyük ihtimal onun da olmama ihtimali var dedi. Savic'in, Pedro'nun olmadığı bir yerde savunma hattını komple değiştirmen lazım abi. Yeniden sil baştan. Batagov'u koydun. Şimdi Arif'i sol beke çekeceksin. Sol bekin değişti. Çat, Mustafa'yı sağ beke geçeceksin. Sağ bekin değişti. Hüseyin Türkmen mi oynayacak? Serdar Saatçi mi oynayacak? Stoperde. Mendy'yi mi stopere çeker? Lusman'ı mı stopere koyar? Bakın bu tercih de çok önemli. Şenol Hoca'nın Serdar'a gitmeyebilir. Ben size söyleyeyim. Serdar son girdiği maçta bana göre çok iyi etkili olamadı. Hüseyin Türkmen'e gidebilir. Şimdi abi bakıyorum hocaya. Hüseyin Türkmen o diyaloğa girmemesi lazım diyor. Ya hocam oyuncuna sahip çık artık. Aynı şeyleri söyleme. Lütfen ya, ben bunlar oyuncular da rahatsız olur. Ben de rahatsız olurum. Ya Hüseyin Türkmen o diyaloğa girdi bir kere, hata yaptı, bunu söylüyoruz ama gazeteciye de diyeceksin ki sen de yalan haber yapmayacaksın. Sen de kendine dikkat edeceksin diyeceksin. Oyuncuna bir kere sahip çıkman lazım. Bunu kabul etmiyorum ben arkadaşlar. Oyuncu zaten toplumun önünde. Zaten oyuncu istenmiyor. Maçta girdi yuhlanıyor. Sen bir de oyuncuyu vurmayacaksın. Sen oyuncuna orada sahip çıkacaksın. Ben bunu kabul etmiyorum. Hüseyin'in o diyaloğa girmesi doğru değildi. Tamam, doğru değildi zaten. Girdi. Ya hiç değinme, hiçbir şey söyleme. Ne şiş yansın ne kebap yap, geç. Ama sen orada toplumun önüne atıp Hüseyin hata yaptı, Hüseyin'in cezasını vereceğiz falan dersen bu kime hizmettir? Sen önce takım içerisini bir dengelemen lazım. Bırak dışarıdaki gazeteci. Yarın yazar öbür gün yazmaz. Yarın var öbür gün yok. Ama Trabzonspor Kulübü hep var. Bugün Hüseyin oynuyor, evet, yarın Ahmet oynayacak ama orada içeride burada bir oyuncu grubu da izliyor seni. Ne diyecek bakalım diyor. Son oynanan maçta oyuncular ruhsuzdu. Oyuncular ya oynamak için mi geldi, oynamak için mi geldi dersen oyuncuları gene atıyorsun. Gene topun ağzına koyuyorsun. Oyuncular da diyor ki he, tek sorun bende. Tabii tek sorun bende, sıkıntı, taktiksel bir hata yok. Bütün problem bende diyor oyuncularda. E burada ne oluyor abi? Ondan sonra takımdaki ruhu yakalayamıyorsun. Hocanın tespiti var. Benim yaptığım tespitin aynısını yaptı. Ben kaç gündür söylüyorum. Bir takım içeride iyi oynuyorsa, dışarıda kötü oynuyorsa bana kimse taktiksel anlamda, mental şey, taktiksel anlamda oyuncu kalitesinden bahsetmesin abi. Burada bir konsantrasyon eksikliği vardır. Dedim mi demedim mi? Dedim. Bakın şimdi Şenol Hoca neler söylüyor. Hep beraber şimdi yok göreceğiz. Forvet'te defansta sık sık arayışlarımız oluyor demiş hoca. Forvet'te defansta bir türlü aslında defansı kurdu ama sakatlıktan dolayı kuramıyor. Ama hücumda da kanatlarda ve on numarada sürekli arayış içerisindeyiz. O istediği kadroyu bir türlü oluşturamıyor Şenol Güneş. Bu hafta deplasmanda, bu hafta defansta Savic olmazsa e, defansta değişiklik yapmak zorundayız diyor. Top kayıplarımız basit sayısı elli bire düşen maçları kazandık. altmış dokuzlarda seyrediyoruz şu anda diyor. altmış dokuzlarda top kaybı arkadaşlar. Bir takım bu kadar çok top kaybı yapmaz. Örnek veriyorum, top kaybı yapan bir takımımız var. Ben şimdi Şenol Hoca'nın eski bir öğrencisiyim. Şenol Hoca'nın normal antrenmanlarında tek top, iki top, kontrol paslarla maç oynatır. Sonra oyunun sonunda da Serbest bırakır. Genelde de pası yaptırdığında da topu kaybettirdiğin yerde de bir reaksiyon göstertirir. üç saniyede kaptın kaptın kapamadın gel bölgene yerleş savunmanı yap der Şenol Güneş. Burada bizim takımımız altmış dokuz tane top kaybı diyor. Çok ciddi bir kayıp bunlar da. Top kaybını eğer gelip geriye yerleşme yoksa, doğru yerleşme yoksa ya da ileride top kapmak için o reaksiyonu göstermiyorsan zaten kazanamazsın. Kazanma şansın çok zor. Sağa çık, sola çık diye bir şey yok abi diyor. Benim herkes hücum oyuncusu diyor. Kenardan içeriye hızlı koşuları atan oyuncularımız var. Onları içeriye koşturtmak istiyoruz diyor. Ama diyor e, benim diyor forvette hücumdaki bölgün bölüm bölmüyorum diyor. Hepsi benim için forvet diyor. Sağ kanadım da forvet, sol kanadım da forvet diyor. Çünkü sağ kanattan geldiğinde soldan içeriye koşu istiyor. Sol kanattan geldiğinde sağdan içeriye koşu istiyor. on numaranın da ceza sahasına yüklenmesini bekliyor. Ceza sahası yayında en kötü olsun. Sekeni falan olsun. Hepsinden bir santrafor görevi bekliyor Şenol Hoca. Bunun için de böyle bir açıklamada bulunuyor. Ama hani şu cümle çok önemli. Skan'ın beklendiği kadar olmadığını düşünüyorum diyor. Bak bu çok önemli bir cümle. Skan'ın beklendiği kadar olmadığını düşünüyorum diyor. Burada ne demek istiyor Şenol Hoca? Transfer ettiğimiz bu oyuncu da beklentiyi karşılayamadı mı gene Skan'da? Bunu mu söylemek istiyor? Ama hocam yerinde oynatmadın adamı. Adama bir direkt santrafor'da iki maç üç maç arka arkaya görmeden bunu değerlendirmek ne kadar doğru olabilir? Yani beklendiği kadar değil demek ne demek? Ben biraz bunu biraz daha akşama hazırlık yapmak istiyorum. Biraz daha tekrar etmem gereken bazı detaylar var benim de. Çünkü sıcağı sıcağına bir video bu. Çünkü ben genelde bu basın toplantılarını bir iki üç kere izlemem lazım. Kaçabiliyor çünkü. Kaçabiliyor. Ee, burada böyle bir açıklama var. Biraz enteresan bir açıklama. Beklendiği kadar olmadığını düşünüyorum dedi. Bu da bir, bayağı bir flash bir açıklama gibi gözüküyor. Bakacağız önümüzdeki günlerde. Şimdi Santrafor'da oyuncu hareketli olması gerekiyor demiş. Yer değiştirip oynatıyorum takımdakileri demiş. Draguş için de geçerli. Draguş da üç mevkide oynayabilecek oyuncu. Zaten bu şekilde hücum oyuncularının olması gerekiyor demiş. Hepsi hareketli, yer değişken olarak oynaması gerekiyor diye konuşuyor. Oyunumuzu oynuyoruz, sorun yok. Mesela maçlarla alakalı bir açıklamada bulundu. Diyor ki Galatasaray maçında geri düştük. Oyunu domine ettik. Deplasman ve son dakikada kaybettiğimiz maç oldu diyor. Deplasmanda Galatasaray maçında oyunu domine ettik. Hakem kararları falan da etkiledi. Eyvallah, ona bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten de çok iyi bir oyun vardı ama maçı gene kaybettik. Skora bakmamız lazım. Şu an kimse demiyor ki ya Galatasaray maçını oyunu domine ettik, kaybettik. Ben her zaman söylüyorum abi. Sonucu konuşuruz. on iki tane deplasman kazanamadıysan bu on iki seriyi konuşmak zorundayız. Ya on iki tanenin iki tanesini hakem yüzünden kaybettik. Yazıklar olsun denmiyor arkadaşlar. Denmiyor. Denmez. Burada e, Galatasaray maçında böyle bir durum oldu diyor. Sonra e, Göztepe maçında on kişi kaldık. Gol atacağız derken gol yedik diyor. Fenerbahçe maçında yediğimiz gol, Kasımpaşa maçında gene aynı şekilde yediğimiz gol diyor. Ve dik ve benim size bu haftada özellikle söylemiş olduğum gibi deplasmanda kaybeden, içeride de şov yapan bir takımın kimse bana oyuncu kalitesinden bahsetmesin. Burada bir dikkat ve konsantrasyon eksikliği, mental problemler var dedim. Şenol Hoca şunu söylüyor. Diyor ki dikkat ve konsantrasyon sorunu var. Bunu kabul ediyorum diyor. Bunu da Şenol Hoca ilk defa söyledi. Ben bunu sizlere söyledim. Çünkü biz de bu işin mutfağından gelmişiz. Yıllarımı topa vermişim. Ben Şenol Hoca'dan bunu daha iyi bildiğimi iddia etmiyorum. Ama bir takım bu kadar başarısız, bu kadar istikrarsız bir görüntü veriyorsa dışarıda, içeride farklı. İçeride Real Madrid'in, dışarıda fıs. Yok abi dışarıda. Ya bir takım dışarıda bu kadar kötü olmaz ya. Gerçekten olmaz. Mahalle arası maç yaptığınızı düşün abi. Aşağıya gittiğinizde de yukarı gittiğinizde de çatır çatır topunuzu oynarsınız. Çünkü bir kazanma ruhun olur. O ruh nerede abi? O ruh kaybolamaz. Ruh her zaman ruhtur abi. Her zaman gittiğinde oynarsın çatır çatır. Burada da Trabzonspor takımımızda, burada da Trabzonspor takımımızda böyle bir ruhsuzluk var abi. Oyuncularımızın bir kırılganlığı var ve bu kırılganlıkta da Şenol Güneş'in de tespiti konsantrasyon sorunu var. Peki bu oyuncuları konsantrasyonu kim yapacak? Mental anlamda bu oyuncuları nasıl hazırlayacağız? Biz bu oyunculardan beklentilerimizi alabiliyor muyuz? Dünya para harcadık. on yedi tane transfer var şu an mevcut kadromuzda. Biz bu on yedi transferden ne kadar başarılıyız? Takımı sil baştan yaptık. Kulübe normalde Abdullah Avcı on üç, Şenol Hoca dört tane adam aldı. Biz on bir tanesini oynatıp geri kalan altı tanesini de kulübede koyduk gibi düşünün. on yedi tane transfer arkadaşlar. Yeni bir takım kuruyorsun. Yeni bir yapılanmaya gidiyorsun ve başarısızlık evlere şenlik. Evlere şenlik. Şam yetenekli oyuncu. Şut, pas, dribling yapmasını istiyorum diyor. Bakın Muhammed Şam'ın yapmayınca hayal kırıklığı yaşıyorum diyor. Ben bunu geldiği gün söyledim abi. Ben bunu geldiği gün söyledim. Şam'ın böyle al gülüm ver gülüm olmaz. Şenol Güneş'in oynattığı en kötü on numaralardan bir tanesi. Ben bunu geldiği gün söyledim abi adamın. Sizler de şahitsiniz. Hatta bazı arkadaşlarımız bize burada yükleniyor Muhammed Şam'la alakalı. Al abi hoca aynı şeyleri söylüyor. Şut, pas, dribling yapmasını istiyorum diyor ya. Yapmıyor abi. Muhammed Şam dribling yapmıyor. Top ayağına alayım, iki tane geçeyim, üç tane koyayım, bir tane araya bırakayım, bir üstünden atayım, var mı? Bir bacak at ya, bir bacak at ya, sen on numarasın ya. Biz on numaradan bir bacak, bir frik, bir şey aradık. Tamam bir frikik attı geçen gün. İstatistikleri suslayayım ben bilmem. Ya neyin istatistiği? İki tane maçta oynadı, üç tane maçta oynadı. Biraz hadi artık yani sezon bitti. Şenol Hoca burada haklı. Hayal kırıklığına yaşıyorum diyor. Bak işte bu açıklamalar da Muhammed Şam da görüyor işte. Bundan sonra Şenol Hoca'nın bu açıklamaları da sıkıntıya dönüyor aslında. Bu kadar da şeffaf olmamak lazım diye düşünüyorum. Muhammed Şam dikkatli bir oyuncu. Tolunay Kafkas'la konuşmuş Şenol Hoca hatta bu konuyla alakalı. Muhammed Şam'la da konuşmuş hatırlayın. Ve burada e, Muhammed Şam'ın bunu göre göre Şenol Hoca'nın da bu söylemi birazcık şey, Muhammed Şam da görüyor şimdi bu konuşmayı. Ya hocam benimle konuşuyorsun, niye dışarıda da bunu konuşuyorsun? Der mi yarın? Der abi. Muhammed Şam enteresan bir adam. Gerçekten enteresan bir adam. Bakacağız. Ee, Yapmayacak hayal kırıklığı yaşıyorum. Ee, iyi de gördüm. İyi yapacağımı hissi beni umutlandırıyor demiş. Ee, onun dışında şöyle bir söylemi var. Altyapıdan A takım olmaz demiş. Altyapıdan, altyapı olmadan A takım olmaz demiş. Hocam altyapı olmadan A takım olmaz. Altyapı şov yapıyor, destan yazıyor. Ama sen oynatmıyorsun, almıyorsun, kullanmıyorsun. Altyapıda bizde oynayacak oyuncu yok dedin. Altyapı üstüne fırtınalar estiriyor, destanlar yazıyor. Bu altyapıda bence oynayacak en az üç dört tane oyuncu var. Sabahki videomda da söyledim. Altyapı olmadan A takım olmaz. Altyapıdan A takıma çıkartmazsan diğer gençlere bir moral ve motivasyon sağlayamazsın. Ve alttaki oyuncular da nasıl olsa bizi A takıma çıkartmıyorlar mantalitesiyle bir yerden sonra kaybolurlar. Çok yetenekli oyuncularımız var. Çok yetenekli detaylar var. Bak Mustafa Eskihellaç bizim gene kaybettiğimiz oyunculardan da oyuncunun direnci, inancı, meydan okuması sayesinde geri döndü ve şu an mevcut kadrodaki en formda isimlerden bir tanesi. Mustafa yazarsın, sonra defansta kim yazayım diye düşünürsün şu anda. Bu şekilde düşünüyorum ben. Geleceği kurmak için bugünlerden çalışmak lazım diyor. Geleceğe dönelik de çalışmalara başladığını Şenol Hoca resmen açıkladı arkadaşlar. Bu da önemli bir açıklamalardan bir tanesiydi diye düşünüyorum. Çünkü yani çalışmak lazım. Eksiklikler çok. Sezon sonu gidecek oyuncular var. Maalesef e, eksiklikler ortada, başarısızlıklar ortada. Değişimin gerekeceği gene bir döneme doğru gidiyoruz. Oyuncuların e, yapısal anlamda sıkıntılar var. Bunları da çözebilme adına da çalışmak lazım. Transfer adına da çalışmak lazım. Yani ve en sonunda şöyle bitireceğim. Şenol Hoca diyor ki sadece diyor A takım dışındaki bütün branşlar başarılı diyor. <laughs> Finalde böyle yapalım. Gerçekten de öyle. Her yer, herkes başarılı. Herkes bir şekilde kazanıyor. Bir şekilde mücadelesini ediyor. Ama Trabzonspor takımımızın A takımı bunu başaramıyor. Bu büyük bir sıkıntı. Büyük bir problem. Büyük bir problem. Artık bunu çözmek lazım. Şenol Güneş Hoca'nın artık yumruğu vurması lazım. Saz eline alması lazım ve buradaki sıkıntıyı çözmesi lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, elimden geldiğince yorumladım. Bilmiyorum katılır mısınız ama Şenol Hoca'nın artık tespitleri falan filan bizim gibi yorum yapmasından ziyade hamle yapması gerekiyor. Geçen videomda da söyledim. Yani yönet şey gibi yorumculuk yapar gibi tespit bildiriyor ama bir sonraki maç önceki maçı aratıyor. Bu doğru bir durum değil. Başarılar diyorum. İnşallah Şenol Hoca bu işi düzeltsin. İnşallah bizler de burada bu mübarek gün oruçlu ağzımıza duamızı yapalım. Allah'ım inşallah düzeltirler. İnşallah güzel Trabzonspor takımı, özenen Trabzonspor takımı, o gençlerin ruhuna yakın bir ruh bile bize yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.